Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şöyle bir yayın yapalım dedik. Ay. Bir like'ımız oldu bile. Peki sen de like at.
Bekle hemen geleyim atıyorum.
Arkadaşlar bugün Poyraz ve Eyüp'le beraber izleyeceğiz.
Bakın direkt bana bildirim geldi.
yedi dakika kaldı. İzleyeceğiz. Sonra bir kişi. Akşam saatlerinde çok izleniyoruz arkadaşlar. Şimdi bro, aa, üç kişi olduk. Çok teşekkürler. Şimdi şey gel kanka, kanala gel. Kanalda gözüküyor. Aleykümselam, Bülent de geldi. Hoş geldin Bülent. Hoş geldiniz.
Bak buraya bomba bana.
Arkadaşlar şu anda Poyraz'la Eyüp'le beraberiz. Onlarla beraber BRAWL Talk izleyeceğiz.
Bir de ben bir de kendi hesabıma geçeyim.
Mor... Hayır, şu an modluk veremem kanki.
Yani senin arkadaşın mı?
Aleykümselam.
Ben bana vereceksin modluk geleyim mi?
Aleykümselam arkadaşlar. Gel. Aleykümselam.
Like bıraktım sonra kendi hesabıma geçiyorum şimdi.
Next tur şu anda veremem. İleride. Next tur daha devam edersem bak engelleyeceğim. Kanki ben ee, biz verip gidiyorum. Okey. Okey aksın diyor. Bir like atın arkadaşlar. Şöyle bir küçük bir yayın yapalım dedik. altı dakika falan kaldı. Abi sence hangi karakter e, enderlik gelecek? Kanki e, bir tane zaten kromatik geldi. E, şey belli oldu. Zaten burada şey var. Şu karakter büyük ihtimal e, kromatik olacak. Ama arkadaşlar belki kedi kit, kedi kit belki gelebilir. Attım seyrettim abi.
Geldim.
Çok teşekkürler. Oo Atilla hoş geldin. Atilla seni okulda hiç göremiyoruz lan. İnşallah. Bilemeyiz kanki. İki tane karakter geliyor. Son, son beş dakika bunu bekliyorum. İnşallah sizden birkaç tanesi doğru çıkar arkadaşlar. Bir sesler falan geliyor ama aşağı. Neyse. Efendim maskeli. Kanki geldim, hoş geldin. Aa gelmiş tamam. İlk gelmiş. Kanki sana modluk vereyim bekle. Neredesin ki sen?
Bro.
Ev yoksun. Dur herhalde buraya daha gel. Gel. Aa ben. Arkadaşlar biraz ses gelebilir. Bir dakika. Hemen şöyle şey yapalım. Hemen arkadaşlar.
Dikkat et bir şeyin falan gözükmesin ha.
Arkadaşlar bir dakika. Hemen şöyle şey yapalım.
Dikkat.
Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Şöyle yapalım.
Verdim mi?
dört dakika kalmış arkadaşlar. Abi gameplay videoları gelecek mi? Gameplay videoları belki gelir. Evet köylüydü. Arkadaşlar ben şu anda bir ses kapatıp geliyorum.
Arkadaşlar geldim. Biraz ses var çünkü şey, apart şeylerindeyiz. Selam abi. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. on iki olmuş.
Evet, son like bak.
Yani hesaplar var mı?
İki tane vardı, attım like.
Kanka izleyip hemen çıkacak mıyız?
Tamam. Ha?
Şu an sesini çıkmıyor.
Hı hı.
Şu an dört dakikamız var arkadaş.
Sınavı kaçırdık ama.
Aa, maskeli oyuncusu oynuyor.
Tek izleyeceğiz, sonra montaj mı yapacaksın?
Ne?
Yani sonra Türkçe'ye mi çevirip atacaksın videoyu?
Ee, bildirin.
Yok ya, şu an Türkçe yazamıyorum. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Ee, arkadaşlar şimdi Eyüp dedi. Size söyleyelim. Ee, arkadaşlar yakın bir zamanda bugün veya
Biraz ve benle çekmişti Semih.
Bülent ben de vardım lan. Kaçırdın değil, ben vardım zaten oğlum orada. üç dakika kaldı. Mucizevi bilmem, umarım gelir. Son kaç dakika arkadaşlar? Ee, şuna bakayım. Son üç dakika arkadaşlar. beş çekti zaten. Aynen oğlum. Ben, zaten ben her zaman beş yüz çekerim. Ben, benim puanım her zaman beş yüz lira arkadaşlar. Bana dedi. Arkadaşlar şimdi kim bizimle izleyecek? Onlara bir şey yapalım.
Ben buradayım.
Arkadaşlar Emre bence de. Tamam arkadaşlar. Tamam, Emre izliyor. Zaten her zaman gibi geçen geçen seferde de Emre izlemişti bizimle. Ben iz, izlemeyeceğim. Atilla lan. Git lan şuradan. Kim benim <laughs> izleyecek? Ha, bizimle yazmışlar, ben okuyamadım. Tamam, sadece Emre mi izliyor lan? O on beş like. Teşekkürler arkadaşlar. Ne? Burası <laughs> arkadaşlar şu anda moderatörümüz BRAWL TALK Y T V Instagram'ımızın e, reklamını yapıyor şu anda.
Kaç dakika mı?
altmış saniye.
Kaç kişi izliyor?
Kaç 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 kişi izliyor lan?
Yedi.
yedi. <laughs> Bir dakika kaldı aynen. Şunu bir yirmi like yapalım. Ayrı zamanda iki Ramazan benim.
Sen başlatsana.
Aynen. Ne?
Başlatsana videoyu.
Ne videosu oğlum?
Ha doğru. <laughs> Dil kendinden çıkan ilk gösterim yapılıyor doğru mu?
Kanka hep spam atma, dur. Biraz bekle. Bir tane daha at. Şu anlık şu anlık yeter.
Tamam.
Şu anlık kişiyiz. Oğlum zaten ben burada görebiliyorum lan.
Evet, yükseldi.
sekizmiş. Arkadaşlar şimdi e, burada olanlar bir like'larını atsın. Yan hesaplarından da atsın. Şimdi bir yirmi like yapalım. dokuz kişi olduk. Çok teşekkürler.
Evet.
Abi en çok hangi enderlik gelmesini istiyorsun? Kanki büyük ihtimal e, ne gelecek? E, ya e, ender karakter gelecek ya da e, süper ender falan olabilir mi? Tam emin değilim kanki ya.
Anlamadım.
Destansı gelemez mi?
Kanki efsanevi gelsin çünkü ben daha bugün ne yazmış ki oğlum Bülent Hoca'dan?
Atilla'yı.
Atilla'yı sen kaldırabilir misin?
Ben kaldırırım.
Kaç dakika kaldı?
Bekle kaldırayım.
Yanlışlıkla yaptım. Ama o bizim Atilla. Tamam neyse.
Kaç dakika kaldı Semih?
Kanka işte ilk gösterim şu an.
Şu kaldıramazsın ama.
Ne?
Kaldıramazsın. Bakalım diye belki yeniden açarız yaparız.
Tamam Atilla zaten bir şey yapmıyor. Tamam. Neyse. Arkadaşlar. Tamam tamam. Gidiyorum ben. Maskeli oyuncu bizim ne izleyelim ben. Neyse hadi. Neyse.
Tamam, maskeli önce görüşürüz.
Arkadaşlar ben artık yorumları kapatıyorum. Çünkü biraz sonra başlayacak. Sesi de full açıyorum. Tamam.
Ve biz de sessiz olalım.
Biz sessiz olalım artık, artık arkadaşlar. Ne?
Biz atabiliyoruz mu?
Ne?
Biz atabiliyor muyuz? Yorum atabiliyoruz oyunu.
Aynen. Siz atabiliyorsunuz ama ben görmüyorum.
Ne? kırk beş dislike mı gelmiş?
Keşke internette rahat rahat izlemeye izin verse.
Öyle bir şey diyor. Sen.
Aynen. Abi videona kırk beş dislike gelmiş bu arada.
Önceki videoyu var mı?
Ya oğlum bir şey olmaz ya.
Bak.
Zaten bayağı da like vardı. Gençler yan... Başladı.
Evet arkadaşlar.
Gençler mükemmel ya. Ben size dedim değil mi Moskova şeyi falan diye. Aa. Oha. Arkadaşlar Onur Bilge'nin dediği şey tuttu lan. Şerif falan bir şeyler demişti.
Of, Onur Bilge güzel.
Oha. Salon ne lan? Yazsana bir Google'a.
Daryl'la ilgili bir şey gelebilir.
Evet. Arkadaşlar açalım, çok güzel ya.
Ömer var kanka.
Ben B S'yi yakında bırak bırakırım ya. Artık oyun bana sıkıcı geliyor.
Salon yazdım.
Oğlum dok...
Arkadaşların oynayınca sıkıntı gelmez.
Aynen.
Salon bar demek.
Ben... Kanka bırakma bırakma. Beraber dokuzuncu sınıfta ben dokuza geçtiğimde oynarız.
Bar demek.
Ne? Bar demekmiş arkadaşlar burada. <laughs>
Öyle göre çıktı yani.
Ama Onur Bilge harbiden bugün videosunu izlemiştim. Şerif falan bir şeyler demişti, tuttu. Helal olsun ben.
Barley ile ilgili bir şey gelebilir.
Aha. Göz kırptı ha.
Yorumları kapat kanka.
Ne?
Yorumları kapat.
Son son on dakika, on, son on saniye kalış yapacağım.
Altı kişi oldu artık.
Emre çok teşekkür ederim lan. Ve altı kişi daha var. Birisi Eyüp, dört kişi daha var ama onlar yazmıyor.
Dört kişi.
Kanka ikiniz varsınız. Emre ile ikiniz yazıyorsunuz şu anda. Başka kim var onu görmüyorum. İzle izle şunları izle.
Olanlar yazabilir mi?
Göz kırptı, göz kırptı.
Ben şimdi şunun bir S S'ini alayım da arkadaşlar.
Ben de bayağı geçti önce.
Ama bunun bir S S'ini ne?
Bir defa can
Kim dislike attı?
<laughs> Ya o dislike'çi var.
Beşin biri atmış. Oo, elli mi olduk lan? Gençler o son videolar beni kurtardı. Misin ben şu an?
Neyin oldu?
Ee, bin, üç bin yüz elli.
Hı hı.
Abi yarın V S videosu atar mısın? Kanki yarın veya bugün e, Poyraz ve Eyüp'le beraber şey çektik. E, kutu açılımı videosu çektik. Oy gelecek. Veya tam emin değilim.
Vs'de de like gelirse tabii.
Yarın veya bugün.
Arkadaşlar şu an ya, ya yarın V S V S diyor. V S.
Tamam neyse. Şunu artık.
V S atacağız.
Aleykümselam.
Aleykümselam bana.
Arkadaşlar şimdi e, şeyleri kapatıyorum artık, yorumları kapatıyorum.
Evet, yayın
Bize sessiz olacağız.
Aynen.
başlıyor çünkü.
Biz de bir sessiz olalım. Tabii yorum yapacağız da şey karşı. Neyse.
Bittikten sonra.
Durdurup durdurup mu?
Ne demiş? Bir dakika hemen onu da bakalım. Bülent Uy'dan Ermeniler dislike attı.
Belki de vermeli.
<laughs> Tamam, sessiziz. dokuz.
Three, two, one. Draw!
What's that, little buddy? Tell me your last words. I can't hear you. And welcome to Brawl Talk.
Bir şey geliyor.
Welcome to Season six, the Gold Arm Gang.
And we are going back to our Wild West roots with Belle.
Belle is the chromatic brawler of the season.
Güzel mi?
She's an outlaw who likes to rob banks in any town she can
Güzel.
Ben ne lan?
find.
And she's a sharpshooter, and with her main attack, she attacks the target, and the projectile
Peki hasarı nasıl oğlum? Hasarını
Diğer karakter ne oğlum?
keeps bouncing back and forth among the enemies until they spread out.
hasarını görmemiz.
That's right. And for her super, she fires a special bullet. Then after it hits the target, that target will take extra damage from any source.
And she's also getting a killer skin with the Brawl Pass, which is called Belle Goldhand.
But don't worry, because we'll be safe as long as we have the new Gunslinger Colt skin, which is the first one of the pass.
And we are also getting a bunch of Wild West skins with Marshall Ruff, Miss Fortune Tara, Amber de la Vega, and Quick Draw Edgar.
But it doesn't stop there. In this Power League season, you'll be able to unlock Saloon eight bit as well as two exclusive profile icons.
And for Golden and Neko B.
Also in this update is Lantern Sandy and Do-It-Yourself Surge.
And Ryan, how about Archvillain B?
Great question, Danny. Archvillain B is our previous Supercell Make winner, and she will be coming in this update. But there's more. We have a brand new Summer Splash. So go check it out.
Game modes, Ryan.
Our newest seasonal game mode is called Knockout. This is a best of three where you'll try to eliminate the enemy brawlers.
Now the twist is one.
Hey Danny, have you heard about Squeak?
Squeak who?
The new brawler.
Belle doesn't squeak.
Evet arkadaşlar.
No! Squeak is the second brawler that's
Oha.
Lan oha, yeni karakter.
coming in this update. He's part of Colonel Ruff's Star Force
Oha çok güzel lan.
Üç karakter gelmiş o zaman.
trio and an alien being that has evolved from
O zaman mayın atıyor.
Mükemmel.
cumulative drool on Ruff's dog toys.
Hepsi çok güzel.
That's true, and he throws explosive toys towards enemies, and the toys stick to walls and the brawler because of all the drooling.
Ama enderliklerini söylesin de.
That's right, and his super is a frag bomb that when thrown on the map occupies a large area and explodes. So you'll have to be quick if you want to evade it.
Oha şey atıyor.
He's gonna be released in May,
Spike'ın şeyi.
May, and he will come with a mythic rarity.
Besides that, we're getting more animated pins
Aha hareket.
And fast forward and rewind on replays.
and true gold and silver skins for Spike, Nita, and
Gördün mü? Artık istediğimiz yere alıyoruz.
Ne?
Gene.
And Duo Showdown is coming
İstediğimiz yere alabiliyoruz.
Güç liginde mi?
to the map maker.
Hayır o tekrar şeyinde.
So thank you for watching, and we see each other in June.
İşte bu.
Transition. Well, Danny, I'm so glad you asked, because in this update, it's with a heavy heart that I announce that this will be my last Brawl Talk.
Kostüm, kostüm önemli ondan sonra.
I've taken a new role at Supercell as the community lead overseeing all games.
Yeni oyundan bahsetmeyecekler mi?
I've been on the Brawl Stars team for nearly four years, from beta through global launch, adventures from Brawlidays to Brawloweens. We saw Star Park together, dozens of updates, hundreds of sneak peeks, and it has been the honor of my life to experience all of this with
Like.
Şeyin Brawl Stars anlatıyor.
you. But the future of Brawl Stars is very bright.
Life hayat falan yapıyor.
We have more players today than ever before, and the updates on the horizon are
Kaldırılacak mı acaba?
Hocam boşuna mı şey yaptılar?
absolutely incredible. I will be cheering you guys on from the sidelines. I will see you ne-
Wait, you are not leaving me alone with Frank, right?
That's right. Danny, I brought you some backup.
Bitti herhalde.
Bitti mi bitmedi mi?
Bitti.
Bitti.
Güzel. Bence güzel.
<laughs> Arkadaşlar bu kadardı. Kostüm yağmur. Güzel güzel. Neyse. Arkadaşlar bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Brawl Talk'ta görüşmek üzere. Bay bay. Emre.
Diyorlar.